Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Masal Parkı'na geldik. Ben şimdi... Aa! Baba! Şimdi ileride benim sevdiğim şeyler var. Etrafı zıplayan bir şey. Bu da yılan. Pamuk Prenses ve yedi cüceler. Pamuk Prenses'in parmaklarını koparmışlar. Ya baba, baba gel. Gel baba. Pamuk Prenses'in parmaklarını koparmışlar. <laughs> Çok seviyorum. Benden büyük ama. Bunlar da yedi cüceler. Bu bilgi şi. Bu bilgi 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 cüce. Şimdi baba. Şimdi dur bir dakika. Bir şey yapacağım. Anne o onu versene. Yemiyor mu çöpe? Önce çöpüm var.
Burada kim var?
Ne?
Burada ne var?
Ne? Şirinler. Şirin. Güçlü şirin. Hediyeci şirin. Aşçı şirin. Bu neydi baba?
Gözcü Şirin.
Gözcü şirin.
Bu kim?
Gargamel.
Kim?
Gargamel.
Tamam hadi.
Burada da şömine yakmak için şömine var.
Ne var?
Şömine.
<laughs> Hadi. Şurada bir tane göl var.
Gel.
Ha, burada bir mağaranın üstünde bir tane ev var.
Şimdi yılan kendi salyangozuma bineceğim. Beni istediğim yere götürecek. Geldim. <laughs> Ah, gel.
Şu şirinlerin evleri.
Şimdi bir dakika. Evet.
Kaydırak mı var orada?
Yok.
Ne var içinde?
Şimdi hiçbir şey yok ki.
Ha.
Artık ben de Rapunzel oldum.
Ha gel, ileride Rapunzel de vardı. Hadi gel.
Evet. Dur ben geleceğim. Geleceğim. Geleceğim.
Korktun mu?
Evet. Korkuyorum.
Şurada kocaman bir <laughs> köpek var.
Hani?
Gel bak gel.
Salıncaklı.
Aha. Ağzında da kocaman bir kemik var. Bak şuraya.
Evet.
Allah'ım.
Ama bana yetmez baba. Şimdi bana yetmez. Ben çünkü daha beş yaşındayım. Hatta bak sallandığımda ne olur? Ha, ayaklarım çarpıyor bak. Ah! <laughs> Bana göre salıncaklar ileride. Hatta ileride Rapunzel de vardı.
Burada ne varmış?
Ha?
Şu büyük olan şey ne?
Dinozor.
Dinozor mu bu?
Evet, dinozor.
Ha.
Kaydıraklı dinozor.
Diline bak.
Oo. Ben, ben bundan kayamam.
Garfield mi bu? Değil ya.
Şundan kayarım.
Ne? Fred, Fred Çakmaktaş. Şu koca dinozora bak.
Şimdi ben hazırsam dinozorun ağzına atlıyorum.
Hadi.
Bir, iki, üç.
Elinle niye tutuyorsun?
Ya ama <laughs> korkuyorum. Oha.
Şunun üstüne çıkacaksın mı?
Şunu
Çık oradan.
Ben da korkarım.
Şuradan merdivenden çık kay. Korkuyor musun?
Korkarım.
İyi hadi gel.
Asıl şimdi Keloğlan'a geçiyoruz. Keloğlan.
Keloğlan, keltoş olan. Bak burada Fred çakma, çakmak taş var.
Keloğlan. Ya baba Keloğlan bu. Baksana kel. Keloğlan.
Eşeği de varmış burada. Yok inekmiş bu.
Evet.
İnek bu inek.
Bak. Bu da Keloğlan'ın annesi. Merhaba. Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Masal Parkı'na geldik.
Prensesin yanına git.
Ben şimdi
<laughs>
sizlerle birlikte
Bu arabada kim vardı? Kül kedisi mi vardı?
Hayır. Prens.
Aa gel gel, küçük yılan var burada.
Ah, ah baba eşek. Tamam gel gel.
Hı.
Baba ben kaydıraktan kayacağım.
Çok güzel burası ya.
Anne bak dinozor kaydırak var.
Asel. Asel şuralara bak.
Dinozordan kayacağım.
Bunu dökersin ama baban alır.
Dinozor mu bu? Ver. Bakayım.
Video mu çekiyorsun?
Evet. Hop. Hadi gel o tarafa gidelim bakalım başka neler varmış.
Tamam. Mısırımı ver.
Mısırını al. Tamam. Yürüyoruz. Gülüm hadi.
Ya yukarıda da.
Yukarıda gösteri alanı mı var? Hayır bu taraftan gidelim Asel.
Asel, Asel şunların üstüne bin Asel.
Bak bak burada ne var?
Şunların üstüne
İnek.
Öküz inekmiş. <laughs> Evet doğru söylüyor.
Babası, babası çekersin. He otur baban çeksin.
Video çekiyorum.
Onu kap, onu kapatıp güzel gidelim.
Hı?
Onu kapat.
Mesela bir inek de burada varmış.
Onu kapat şimdi.